Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün P S üçümüze dört K Pro R C modunu yükleyeceğiz. Editlemesi tamamen bana ait. Daha önce bunun manuel yüklemeyi göstermiştim arkadaşlar. Bunu P K G formatına çevirdim. Birkaç eksik var. Onları da daha sonra farklı bir güncelleme şeklinde sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hemen yüklemeye geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cihazımız H E N olarak açılıyor. Açılış logosu. Buradaki yazı yine aynı kalıyor. Normalde başka bir şey yazıyordu ama e, orijinale çeviremediğim için. E, H E N'i yüklediğim zaman e, H E N logosuyla açılıyor. Ve size tabii bu şekilde açılmayacak. Sizinki orijinal olduğu için arkadaşlar. E, Enable H E N logosu. Ondan sonra e, aklıma gelenleri söyleyeyim. Şurada uzaktan oynatma kısmında yazmış olduğum yazılar vardı. E, ekranın sol alt köşesinde R C modu e, yanıp sönüyordu arkadaşlar. Şimdi Enable H E N yapacağız. E, bu arada e, Enable H E N yaparken arkadaşlar ortada çıkan H E N logosunun renklerini değiştirebiliyorsunuz. Bununla alakalı kanalımda video var. Şimdi Package Manager'dan e, P S üç dört K Pro R C modunu yüklüyoruz arkadaşlar. X butonuna basıyorum. Editlemesi e, ve lisanslaması tamamen bana ait arkadaşlar. Kendime has, yani kendi cihazım için aslında bunu özel yapmıştım. E, beğenen arkadaşlar varsa onlar için paylaşıyorum yani bunu. Yükleme tamamlandıktan sonra cihazımıza reset atacağız. Cihazımız açıldığında e, sizlere e, yapmış olduğum değişiklikleri e, göstermeye çalışacağım. Tabi aklımda kalanları, birçok değişiklik yaptım. Aklımda kalanları göstereceğim sizlere. E, şu saat sekmesinde P S üç dört K yazısı çıkacak birazdan. Buradan bir reset atalım. Full reset olsun arkadaşlar. Ben de te, bu arada test etmiş oluyorum.
Gördüğünüz gibi P S üç dört K Pro yazısıyla açılıyor. Daha önce H E N yazısıyla açılıyordu arkadaşlar. Ee, alt köşede R C moda yazıyor, sol alt köşede. Sağ üst köşede saat bölümünde dört K Pro yazısı var. PlayStation Network ikonunu kendim değiştirdim arkadaşlar. Ee, uzaktan oynatma kısmında kendim, e, bir yazı yazmıştım. Recep Cubidik ailesine katılmak için YouTube'da, YouTube'dan abone olun diye. Ee, bu yazı tabi, e, farklı farklı yerlerde var. H E N logosunu değiştirdik bu arada. Ee, H E N Enable yaparken ortada çıkan H E N, e, logosunu, şu görmüş olduğunuz logoyu, e, değiştirmek için, e, kanalımda video var. Renklerini değiştirebiliyorsunuz. Telefondan da yapabilirsiniz, bilgisayardan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Hatta telefondan yapması daha basit. Yani ben bununla alakalı video çekmemiştim ama, e, yani, e, tarayıcınıza giriyorsunuz ve tarayıcı sekmesinden arkadaşlar, e, işlemi yapabiliyorsunuz. O gösterdiğim siteye giriyorsunuz. Tema, e, şurada P S üç dört K Pro teması var arkadaşlar. Bunu da içerisine ekledim. Bu şekilde, e, arkadaki dalgalanmayı özellikle kendim ve belki yüzlerce dalgalanma arasından özellikle seçtim arkadaşlar. Çok hoşuma gitti bu. E, arkadaşlar ayrıca, e, ayarlar sekmesinde ekran ayarlarına girdiğimizde burada, e, normalde bin seksen piksele kadar destekliyor. Biz dört K Pro, e, olarak yaptık arkadaşlar. Tabi gerçekte görüntü dört K oluyor mu? Kesinlikle hayır. Hatta kanalımda sekiz K nasıl yapılır bununla alakalı videom da var. Yani buradaki yazıları, e, istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. E, dört K'yı silip yerine sekiz K yazdığınızda sekiz K oluyor ama görüntüde hiçbir şey değişmiyor tabi. E, yani bazı arkadaşlar özellikle iddia ettikleri için, görüntünün değiştiğini iddia ettikleri için tabi ben o videoyu çekmiştim. Görüntüde herhangi bir şey değişmiyor arkadaşlar. Görüntü, e, maksimum şu an bu şekilde zaten. E, arkadaşlar, e, bütün, e, aklıma gelenleri saydım. Zaten kendiniz yükleyip, e, kullandıkça bunlar, e, diğer geriye kalan şeyler karşınıza çıkacaktır.
Ee, kanalımda e, bu mod üzerinde yapmış olduğum değişikliklerle alakalı e, videolar var. Hangisini nasıl değiştirdim, bunlarla alakalı videolar var. İzleyip kendiniz e, istediğinizi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Videom bu şekilde. Umarım işinize yarayacaktır. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.